Bu ne abi? Adam s- maskenin yanında doğuyor ya. Böyle adalet mi olur ya?
Ya dedem dur yine mi sen ya?
Ya Nora sıkıcı. Git lan başımdan.
<laughs> Savunmayı söyle sikerim seni.
Seha yaratık oldun mu?
Oldum.
R'ye bas dedem R'ye.
Gel gel yanıma gel de şunların içinden geçelim ya. Aa burada bir yazık var. Kim bu? Gel gel bunların içinden geçelim. Gel siktir et N P C'de ben direkt bunları bulacağım.
Bu ne oğlum? Bu, bu ne ya? Bunun yöntemi ne oğlum? Bunun savunması ne ya?
Ağzına s-
R'ye basınca olmuyor mu?
Olmuyor, olmadı hiçbir şey.
Oh.
Bak merdiven çıkan bir yaratığım ben. Çok civilized hissettim.
Oh oh.
Nerede bunlar ya?
Oh öldürdüm galiba.
Bak buraya gelirler ya bunlar. Bunlar böyle parasız aç kurt gibi.
Aha. Gel.